Herkese merhabalar. Fran Bow'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sabunu alalım. Kalbimin sesi seni rahatsız etmiyor mu? Bir, bir anda durabilir ve her şeyin son olur dedi. Sadece sabun istiyorum. Hijyenle sorunun mu var? Sabun istiyorum diyeceğim. Sabun almak için gerekli şey yeterli bir sebep değil bu dedi. Sadece sabunu <laughs> ver bana. Tamam al o zaman. Teşekkür ederim. Su balonu yapsam. Evet, yapabiliyorum. Önümüze çıkarlarsa artık ölürler. Suyu kapatalım, boş boşuna harcamasın. Karşıya geçemiyorum. Şu an karşıya geçemiyorum. Diğer kapılardan birini denesek. Deneyemiyoruz. Çünkü anahtarımız yokmuş. Dişleri güçlendirilmiş, o yüzden açamıyormuş. Şimdi bıçakla denesek. Şu bıçakla vallahi, <laughs> şu bıçaktan Allah razı olsun. Bütün oyun bizi geçindirdi. Sabun versem. Tamam, doğru kapı değilmiş. Bunu denemiş miydim? Ha, açıldı. Kendini tanıtmadan niye giriyorsun dedi. Ee, bu okulaymış. Göz işte. <laughs> E, her şeyi görürüm. Her şeyi görürüm dedi. Kedimi görebiliyor musun dedik. Nasıl bir kediye sahip olabilirsin? Sen bir Royal'ı asilzade olarak çevirebilir miyim acaba bilmiyorum ama sen bir asilzade misin? Çünkü farklı bir şey gelmedi aklıma şu an. Bir kraliçe misin, prenses misin? Biz arkadaşız. Ona sahip değilim. O benim arkadaşım. Ee, bugün daha önceden bir kedi görmüş ve kafesin içinde ağlıyormuş. Ee, kediyi tarif eder misin dedik. Büyük sarı gözler, pembe burun ve siyah bir tüy, siyah bir tüy değil, <laughs> siyah tüyleri varmış. Tamam artık bırak da biraz keşif yapayım etrafta. Tamam, tarağımız var. Şurada bir şey fark ettim o kadar konuşurken. Ben görmedim. Ne oldu? Ha, ışıklar yanıp sönüyor. Ha, içine girebiliyormuşuz. Güzel. Şimdi şuna bir bakalım. yüz üç numaralı odanın anahtarını verecek sanırım. İçeri bir düğme atmamız gerekiyormuş. İşte yüz üç numaralı kapı... yüz üç numaralı kapının anahtarını vermeyecek miydi acaba? Ben mi çok farklı yerden anladım? Fişi aldık. Şişeyi alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Tamam. Şimdi dönelim. Sonuçta elimizde artık pense olduğuna göre dişlerini söküp alabiliriz anahtarı. Şu an aklıma bir şey geldi. Ampul lazım mıydı bize? Lazımmış. Hemen bakıyorum. Tamam. Şuradan döneceğiz tekrar. Şimdi buranın devamına gitmeyeceğiz. O yüzden önce şu şişeyi suyla dolduracağım. Çünkü su dolu şişe lazımmış bize. Suyu kapat. Gel. Ay yazık. Acımış bir de. Şimdi yüz üç numaralı odaya gidiyoruz. yüz üç korkunç olan mı? Evet, yüz üç korkunç olan oda. İşe yaramamış mı? Evet, yüz üç numaralı odanın anahtarı değilmiş. Bir kedi var burada ve burası, buraya pil lazım sanki.
Saati almamız lazım. Saatin şeyini keselim, ipi keselim. Ay korktum. Oraya girme. Önce şuradaki eldiveni alalım. Tamam. Her şey tamam. Şuradan çıkalım yukarı. Ee, arkandaki sallanan anahtara gerçekten ihtiyacım var. Üzgünüm ama yabancılara konuşmuyorum. Anahtar almama izin ver. Konuşmana gerek yok. Eğer konuşmuyorsam aynı zamanda dinleyemiyorum da. Oraya takıldın mı? Neden sordun? Sadece merak ettim. Sonra görüşürüz. Saçını kessem. Tam bu yüz üç numaralı odanın anahtarıymış. Ha bu yanıyor. Su, su. Ama suyumuzu... Yo. Bombaları <laughs> kullanabiliriz. Hayır. Şu an her şeyi deniyorum. Sabunla biraz kaydırsak. Tam arkandaki anahtara ihtiyacım var diyorum. İnatla almama izin vermiyorsun. Yabancılarla konuşmam diyorsun ama kendim tanıtsaydım bari. Normalde Fran kendini tanıtır ve yabancı olmadığını söylerdi. Gözlerini atsam ve bir şey dedim. Bundan daha akıllıyım dedi. Bundan daha akıllıysan kendin yap. Şu kedinin arkasına ne koyabiliriz? Evet, onu koyduk. Kapatabiliyor muyum? Başka ne koyacağım ki? Fiş. Ha, şey yapıyorum. İşte şey yapıyorum. Şunu yapıyorum sanırım. Tam buraya değil, şuraya. Tamam. Eldiven. Eldiven yok. Sabun.
Bunu koyduk, bunu koyduk, bunu koyduk. Suyu koyduk. Bunu da koyacakmışız. Kim bilir bu ne işe yarıyor. Çiçeğin ucuna takar belki diye düşündüm. Şimdi şuna bir daha bakalım ne işe yarıyormuş bu. Ne işe yaradığı yazmıyor. Nasıl yap... Kedinin arkasına yapacağımız falan yazıyordu. Şimdi aklıma bir şey geldi. Senin saçını tarayabilirim. E, saç tarağı ne bilmiyormuş. O ne diyor. Denemek ister misin? E, saçlarını yumuşacık yapacak dedik. Bilmiyorum. Tehlikeli mi? Hayır değil. Beni yakmayacağına söz ver, tamam mı dedik. Tamam. <laughs> Çok tatlısınız ya. Teşekkür etti bize. Anahtara sen nasıl uzanmayı bekliyorsun? Düşürsek diye düşündüm. Aşağıdan çıkabiliyor muyum? Bunun hiç alakası yok. Dallardan çıkamaz mısın zıplaya zıplaya? Tamam, yüz üç numaralı oda için anahtar bu. Evet.
Bunu niye kullanamıyorum? Su balonunu da kullanamıyorum. Bu hala niye bizde hiçbir fikrim yok. Bıçak fırlatsak üstüne. Bunları denedim zaten ben. Kediyle ağacı sallasak. Evet, hayır. Şimdi karşıya geçemiyorum zaten. Seni ben nasıl kaydıracağım oraya? Bunun içinde ne yazıyor? Hala aynı şeyler mi? Hayır, ilaçlarımız zaten yok yanımızda. Ve ben şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Anahtar şu an lazım mı gerçekten? <laughs> Bir, bir de onu düşünmek lazım. Acaba burada almadığım bir şey mi var? Uzun, kullanabileceğim herhangi bir şey. Düğme içinde o zaten. Aa, bunu yapmayı hiç denememiştim. Dur tamam. Dur seni kurtaracağım yaşlı, yaşlı ağaç. Dur tamam, sormana gerek yok soru. Önce kurtaralım sonra konuşursun. Nasıl kaçırdın ya? Heh, tamam.
Artık kendini üzgün hissetmiyormuş. Teşekkür etti bize. Bize dal verdi. Teşekkür ederim. Şu an tek ihtiyacım olan bir daldı. Kedimi bulmalıyım. Umarım buluruz. Umarım buluruz. Şimdi seni buradan alalım. Tamam, aşağı inelim. yüz üçü açalım. Çok korkunç bir oda kendisi ama açalım. Ay bu etli metli bir şeyler var burada. Bu şey sanırım. Mabuk, Mabuka mı bu? Evet, wake up Mabuka. Uyan Mabuka. Ne kadar zor söyleniyor ismi. <laughs> Diyor ki seni ukala <laughs> Mabuka ana diyeceksin. Şu an e, şeyden bahsediyor. Bu gittiğimiz sebzeli yer vardı ya, oradaki e, şey saat tamircisi vardı. Tamam, kedimi arıyorum ve Mabuka'yı uyandırmam lazım dedik. O hala Mabuka ana diyeceksin <laughs> diyor bize. Tamam, bay bay. Bunu kullansam. Kalbinde kullansak bunu. Kalbine bıçak saplasam. Yok, sadece bu konuşabilirim. Tamam, konuşalım artık seninle. Yapacak bir şey yok. Onu nasıl uyandırmayı planlıyorsun? Cogwind'in e, çılgın fikirleriyle mi? Bizde o çılgın değil. O iyi bir saat. Saatçi. Tamam. Şimdi gidiyorum. Kedimiz bizi bekliyor dedik.
Şuna bir daha bakmak istiyorum. Tamam, Mabuka'yı uyandırıyormuş bu saat. Evet, nasıl çalışıyor? O da bize soruyor nasıl çalıştığını. Ben de bilmiyorum. Bu yüzden. Bu yüzden tıkladım. Şimdi kalbine bastık, olmadı. Yüzüne... Ay ödüm koptu yine. Of. Daha demin denemedim mi ben bunu? Olmamıştı sanki. İyi, Mabuka'yı uyandırdık. Mabuka da yılan gibi bir şey <laughs> herhalde. Sizi uyandırdığım için özür dilerim Mabuka ana. <laughs> Ama sizi, sizin yardımınıza ihtiyacım var. Ee, biri bana bunun kim olduğunu söylesin diyor. Kendim cevap verebilirim. Dedim. Ben Fran Bow. İnsan kız. on bir yaşındayım ve çok cesurum. Seni buraya kim getirdi? Remor getirdi beni buraya. Bu o, oğlunuz değil mi falan filan. Ha, senin beynine girme, gire, şey, e, beynine girmeyi başardım dedi. Biz de şey dedik, beynimi açmak gibi mi dedik. O dedi ki e, böyle red, red, red'i söyleyemedim. Kırmızımsı bir potion veya bezelye tanesi, <laughs> bezelye tanesi değil. Bean olarak kalsın, fasulye sanırım. Evet, fasulye. O tarz bir şey yediniz mi? Evet, haplarımız vardı. Kırmızı. O zaman senin üzerinde şey kullanamam diyor. Şiddeti kullanamam. Biz anahtarın koruyucusu olarak seçilmişiz. Bu beş boyut diyeceğim. Zamanla paralel olarak yaratılmış. Neden bahsediyorsun? Ana- bahsediyorsun? Anahtarın koruyucusu mu? Sana bunu kim söyledi? Ee, Valokas söylemiş. The keeper will be hunted by this.
Ee, bu anahtarın koruyucusu şeyi kırmızı tohumu yedikten sonra, yani bizim haplarımızdan bahsediyor. Karanlığın oğlu tarafından avlanacak. Avlanacakmış, evet. Ama sen çok küçüksün. Anahtarın koruyucusu olmak için çok küçüksün. Senin hakkında bir şey var. Başına bir şey mi geldi? Sanırım Remor ailemi öldürdü. Mabuka Ana. <laughs> Mabuka Ana demek çok komiğime gidiyor benim. Nasıl hissettirdiğini in-, şey, nasıl hissettirdiğini tahmin edebiliyor musun? İşte ben o hissettiğim bütün hislerim dedi. Biz bu konuşmayı neden yapıyoruz? Yani Remor'un ailemi öldürüp öldürmemesi umurunda değil mi? İyi bir, iyi, iyi biri olduğunu sanmıştım. Eğer seni iyi, iyi hissettirecekse nedenini bilmek istiyorum. Bilmeyi merak ediyorum. Nedenini merak ediyorum. Gerçeği arıyorsun falan filan dedi. Kalbini bize aç-, açacakmış. Kalbini bize açtı. Aşağı inelim. Şimdi bu videoyu ben burada bitiriyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.